Dile dile mi sevda, dile dile mi sevda, mine bu delay xore vengda, mine seyezar xore vengda, venge mişi uli diva, venge mişi uli diva, Xızır mı dedi la juzu zama, Xızır mı dedi la juzu zama.
Sevt maladanga de qedya, kum kore malugava, domonu tavugi guret, biradere ro bihira, xevera şeyva memere, vakit gamu tıge hetema, sev bu dela tora berdi, dila juzu zaman.
Efendim Dersim'den esintiler, Dersim'de esiyor. Ee, kış manzaralarını ekrana getirmek için Dersim'deyiz. Biz ne yapacağız? Dersim'i adım adım dolaşacağız. Dersim'deki kış şartlarını sizlerle paylaşacağız.
Kerd ve xodes, tık sero kotu sema, sevda mışiye uli diva, tiji sılanda gile kova, ezo diregam günehira, vakıtı kokokum bu dela, mıvagatığımı berdi, dıla juzu zamay.
Ostora kırdeta veja, ezo vervati bine hira, vakıtı koko kım bu dela, tutu verdi esker kema, kale Hızır dizgin tarna.
Efendim biz Dersim'in güzelliklerini ekrana taşımaya devam ediyoruz. Şu anda Ağlayan Kayalar'dayız. Ağlayan Kayalar'da buz e, tutmuş. E, tabii ki kış manzaralarını ekrana getiriyoruz. Geçenlerde burada geçerken daha da güzel bir manzara vardı. Onu kaçırdık e, ne, belli nedenlerden dolayı. Ama şimdi yine bu doğa harikasını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ekranımıza getiriyoruz. İşte Dersim, işte Dersim'de kış manzaraları ve Ağlayan Kayalar diyorum. O görüntülerle sizi baş başa bırakalım.
Ali abi Uludağ değil, Dersim Ağlayan Kayalar. Biraz önce sen gidiyordun az kaldı.
Efendim biz Pülümür Vadisi'ni dolaşırken biraz önce Ağlayan Kayalar'da oluşan o buz e, ekrana getirdik. O güzel manzarayı sizlerle paylaştık ve şimdi tabii ki kara kıştayız. Bu vadiyi gezerken burada yolun üstünde, daha doğrusu Pülümür'le e, Nazımiye yol ayrımına yakın bir mekan kurulmuş. Güzel bir mekan. Biz oraya geldik. Sobamız yanıyor, çayımız üstünde. Burada biraz dinlendik, biraz ısındık. Güzel soba üzerinde yapılan Dersim çayını içtik. Biz dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Mekanları hayırlı olsun diyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Ee, burası yeni bu vadide kurulan e, bir mekan. Ee, neler söyleyeceksiniz? Yani insanlar sık sık gelir mi? Yazın nasıl, kışın nasıl?
Vallahi başta hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Yani iyidir yani burada kendi çalışıyoruz da çalışıyoruz. Yeni bir oluşum olsun diye bu vadide en azından insanlarımız gelsin rahat otursunlar. Yani en azından bir hizmet yapıyoruz. Yani buradaki halkımıza hizmetten memnunuz. Gurur duyuyoruz yani.
Evet.
Yani
Yani bu yönde daha doğrusu Dersim merkezine gelip gidenler veya Erzincan Pülümür yolunda gidenler burada mola veriyorlar.
tabii, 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 evet, evet, evet. Gören vatandaşlar geliyor, oturuyor, çay içiyorlar, yemeğini yiyorlar, istirahatini yapıyor, devam ediyorlar.
Yani burada çayın dışında yemek de var.
Tabii, tabii efendim. Kavurmamız, balık.
Biraz önce biz de bu yörenin alabalığını yedik.
Evet.
Ee, onu da söyleyelim. Ee, Vanki smat zımıstani tıka rakardiyo, amnanik rakardiyo, mekano nevo
Evet, Zumur'da. Evet, evet. Hem Zumur'da hem Alman, Rakı'da. Evet, Rakı'da, her zaman Rakı'da.
rakardiyo. Ya. Ee, Van dev isma na devlet kara name doğasına çıkıyor.
Devama yakın, hemen peyder ama. Evet, Yani devama dizi kolu var.
Dizike.
Evet, kolu var. Yani mezra olan kolu var.
Ya.
Burada diğeri şey ama.
Buradan ez bana domu bir tane yani ökümü bir de mi ma vur zor yani raykede bir koyun çavuş konser en son başa bisiklet.
Zımsan kesa. Ya.
Bak jer der esto. Razı hak rajı.
Ya. E van ke jer ger toba ke jer ger mare vayir ve vavazê pörüne ve.
İşte bak ya ama <clears throat> tele tengama esta işte ne elektrik maçını devlet teknemek ma sıkıştırmış kana. O sırada inşallah ma Hızır'ıma da böyle yardımcı sayar sıra yok sınayı.
Ya. E ma ki wazemi ke niya biyarme ekran me millet ma kayıt kero, gosto, biyere yek biyerim Dersim, yek biyere hade diyor, yek biyere na welat.
Yani tabi tabi bütün beklemiş kendini. Bütün arkadaşıma, merdimi makan karşı sadece Dersim bütün beklemiş kendini her zaman. Daima hizmet o da mı yani eklemiş.
Na biraya ma ke Almanya ra amo. Ti se vana, niya piya fetelayme tene.
Ya vallahi welat rind o.
Welat rind o.
Welat rind o, hawa jî esmer rind a.
Ya.
Vore jî nêvora. Silîye çin a.
Vore çin a, vore çin a.
He, silîye çin a, vore çin a.
<laughs> Uwo çin a.
Wo çin a.
Bu sene
Ama welat rind o.
Welat rindek o.
Raşt sağ olsun arkadaşlar kardılar. Raşt manon hoş var, çay hoş mi tak rajvo.
hak rajı evet.
Onda var savaş.
Apo tu koti ra yena, ti se vana?
Ez eşkî teraw, Dersim raw, di serrî yo taro.
Ya.
Ma kî welatê ho ra has keme. İstanbul derime ama destê ma tawra nêbeno. Ma ameyme ta memleketê ma, ma ki tene ware virajîme vake. Na saatî destê ma tera nêbeno. Nîya na saate ameyme hore ta kinarê çem derime. Arkadaş newde kerdo ra. Ma ki ameyme non ho werd. Rind dilalî. Yani yani qesey kerd tey.
Tene qesey kerd. Ya.
Taw rind o. Herkes ki bêro, bifeteliyo. Yani milletê tayê yardımcı bo.
Wayir bo, poştı do, desti do.
Ya wayir bo. Ya ez ne va?
Ya. Efendim, ya. Efendim bu programlarımız bu bölgede çok izleniyor, onu söyleyelim. Yani gittiğimiz her mekanda e, dostlarımız sağ olsunlar ilgi gösteriyorlar. Amcamız sesimizden bile tanıdı. Abi yine aynısı.
Evet, evet.
Hele hele e, Almanya'daki abi iyi biliyoruz ki programlarımızı kaçırmıyorlar. Biz de Dersim'in güzelliklerini, Dersim'in sorunlarını ekrana getiriyoruz. Bir kez daha burada bu programlarımızı destekleyen değerli dostlarımız var. Bilhassa Stuttgart bölgesindeki o dostlarımıza canı gönülden teşekkür etmek istiyoruz işte. Veli Aslan, Hasan Akaygün, Hasan Düzgün, Rahman Aslan ve bizi destekleyen tüm dostlarımıza Dersim'den, Harde Devres'ten Buralardan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Efendim altı yıldır biz bu Dersim'den Esintiler programını çekiyoruz. Hani kar kış demeden, dağ yokuş demeden e, Dersim'i ve bu Doğu Anadolu bölgesinde çekimler gerçekleştiriyoruz. Diyar diyar, köy köy dolaşıyoruz. E, emek, emekleri çok olan değerli bir dostum var. Bu e, ekibimizde iki kişi varız yani açıkçası. Onlardan birisi de e, sizin de tanıdığınız İlyas Kurban. İşte yanında İlyas Kurban. Hep kamera arkası, şimdi kamera önüne çıkardık. Biz emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz bu güzel kardeşimize. Emeklerine sağlık, yüreğine sağlık. Canla başla bize destek veriyor. O görüntüleri sizler için ekrana getiriyoruz. Dersim'in güzelliklerini, Dersim'in sorunları. Şimdi söz sende.
Ben de teşekkür ediyorum Ali Bey'e. Gerçekten büyük fedakarlıklar, emekler harcayarak, yani hani belki tatilini burada geçirip burada da bu programı ayırarak gerçekten büyük katkıları, büyük emekleri çoktur. Ha, ben de bunun yanında Ali Bey'le birlikte dağ, tepe, taş, yani hiçbir şey engel dinlemeden çok kısıtlı şartlarla, imkanlarla bu çekimleri gerçekleştiriyoruz. Ama bizi mutlu eden sadece ne? Yani insanların biz bu emeklerimizi biz kendimiz de izledikten sonra insanlardan aldığımız mesajlar, toplumumuzdan aldığımız mesajlar bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Hani bazı şeyler var, yani ne bileyim paranın veya maddiyatın daha ötesindedir. E bununla da ben Ali Bey'le gerçekten gurur duyuyorum.
Yani manevi destekleri çok güzel.
Yani gerçekten gurur duyuyorum ve takdir ediyorum. Benim de emeğim geçmişse ne mutlu bana.
Emeklerin için teşekkür ediyoruz. Efendim biz çayımızı içtik, yemeğimizi yedik, yola devam. Efendim Dersim'den esintiler Dersim merkezinde esiyor. Şu anda neredeyiz? Dersim merkezin e, üst tarafında bulunan Esentepe Mahallesi'ndeyiz. Esentepe Mahallesi'nden Dersim'in merkezinin görüntüsünü sizlerle paylaşacağız. İşte Dersim, işte Dersim'in o kış mevsimin doğa manzarasını sizlerle paylaşıyoruz.
Verere bone piyetiyo belemam bonrayano Hesere to canı kesano kafı kame zımıstano puko muhsanı to ko ko bizi dumano ray mine rano Mevaqo vezo bexte binilngane tore yemişe göyle dizerano Miseke hen va kame comerdi radim kodemda kevtane bine deve Melema va sere bonde beklemiş kena Vakana dire tencere yene saire mino belna khotadano Nika ke wame o çekeşine sono yeno çemamre meymano Çeverde kevtane zerre selam don kelpo mirda uza bine çmura mine nyadano selame mine jeno savano. Mevamele mame ve mendo ke vezna kora bxeniqi no kelpe merde to mrase vano. Vakela o kadar to bizeri ken kare sizin kerde ey bona kurre da harase heri sero gire dano. Melemam usarna ve me vakte varano kes meleve khowar ne verdano. Vakenon kak wa melewe ma waru hero tamre khojeno yeno. Veyvkane ma ser kelamo vano. Hakadri ciran vedar o ise göyle dizerano. Jiyo ke verte di gölde seytaneni bikero. Nazur raduri vaze sale pepuk çedeyde buano. Verere vere bone pietore sona kare meleme. Hakkı tala murad mını dokenu sevade payız xori atan sodur kumete pe o teverare. Lala o kadar to bijeri herkes derde de xoesto düşünce esto. Tiçi vah uzare vaverare. Soveta raste tore botadan xore mırdı lev prane. Hako hako vezo bexte bin elingane tore herke dade xo vesto mendro goşte kurban. Heya heya heya. Bira na kelam miseke zana. otuz sekizde kırk ez sürgün Rus'tan heti Bingöl ya. Ma sürgün şane. Uza kevtan hepis. Kevtan hepis. Yeri sarı. Ser hepis de mendan. Na kelamı dertli, na veyvku ser pero mina hepis de vat ya. Ya, ya.